Buyurun benim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Rica ederim. Lütfen. Vaziyetim hassas. Hassas bir hastalığım var. Bulaşırsa ölürüm. Koşarak gelirim. Koşarak gelirim de koşamam. Gelsem de yerimden kalkamam. Kalksam da o daracık merdivenlerden nasıl sığarım ki? yüz elli altı okkalık bir adamım paşam. En son tartıldığımda öyleydim. Şu an iki yüz kilo varımdır. Hasta olan yanıma gelecek. Hem kendi iyi olacak, hem de ben iyi olacağım.